Ekonomik modeller, veri odaklı teknolojiler, formüller, tablolar. Dünyamızın neredeyse büyük bir kısmı mantık üzerine inşa edilmiş durumda. Çoğu zaman insanın derin motivasyonları, dile getirilmeyen arzuları ve duyguları göz ardı ediliyor. Şimdi hayatımızı mantık çerçevesinde sürdürmek bize mantıklı gelse de veya kontrolün bizde olduğunu düşündürse de aynı zamanda kutunun dışında düşünme yeteneğimizi de sınırlıyor. Yağmur mu yağıyor? Şemsiye açalım. Evet evet bu çok mantıklı. Ama ya ben şemsiye kullanırken kendimi kısıtlanmış hissediyorsam, ya şemsiye taşımayı hiç sevmiyorsam ne yapacağız? Şemsiyenin keşfinden sonra eğer olaya sadece mantık ve fonksiyon çerçevesinden bakılsaydı bugün neredeyse herkesin üzerinde olan yağmurluklar üretilemezdi. İnsan beklentilerine odaklanan ve yaratıcı düşünen birileri benim gibi kişilerin ihtiyaçlarına çözüm sunmak üzere yağmurlukları tasarlayıp şemsiye pazarından anlamlı bir pay kapmıştı. Bugün pek çok marka, siyasetçi veya girişimci sorunlarımızı çözmeye çalışırken mantığa çok fazla takılıp kalabiliyor. İnsanların evrensel amaçlar ve motivasyonlar tarafından yönetilen rasyonel varlıklar olduğunu varsayıyor çoğu kişi. Ancak gerçek şu ki hiçbirimiz öyle değiliz. Hükümetler de, girişimciler de, C E O'lar da insanların gerçekte neyi neden yaptığını anlamak yerine insanların ihtiyaçlarına mantıklı çözümler üretmeye çalışıyor ve bu nedenle çoğu zaman hedefi ıskalıyorlar. Ancak eğer insanların kararlarını etkilemek istiyorsanız mantığı bir kenara bırakıp irrasyonel, dürtüsel ve duygusal boyutları da değerlendirmeniz gerekir. İşte yazarımız buna simya diyor. Bugün paylaştığım Yaratıcılığın Simyası isimli kitap, insan ruhunu daha iyi anlamak, parlak fikirler üretmek ve dünyaya biraz daha farklı, daha yaratıcı ve kutunun dışında bakabilmek için harika öneriler sunuyor. Hatta iş yaşamında belki de sık sık duyduğunuz yaratıcı olmak, kutunun dışında düşünmek, farklı bakmak gibi kaslarınızı güçlendirme yolunda da bu kitabı okumak size çok iyi gelebilir. Nişantaşı Üniversitesi yayınlarından çıkan bu kitabın tamamını okumanızı samimiyetle tavsiye ediyorum. Eminim altını çizecek birçok yer bulacaksınız. Kendilerine de özetlememizi destekledikleri için çok teşekkür ediyorum. Şimdi gelelim kitap özetine. Hazırsanız başlıyoruz. Birinci bölüm. İnsan davranışları her zaman mantıkla açıklanamaz. Hayatın pek çok alanında mantıksal düşünme ön planda. Devrim niteliğinde keşiflere, bilimsel çalışmalara ve hayatımızı kolaylaştıran pek çok yeniliğe kavuşmamızda aklın ve mantığın önemini tartışmak anlamlı değil. Ancak özellikle insan davranışı söz konusu olduğunda mantığın pek de geçerli olmadığı pek çok durumla da karşı karşıya kalıyoruz. Biz insanlar karmaşık ve irrasyonel varlıklarız. Tuhaf düşünceler üretip absürt kararlar verebiliriz.
Çoğu zaman sistematik formüllerle hareket edemeyecek kadar dalgalıyız. Mantığı devreye sokarak bazı davranışlarımızı anlamak imkansız. Örneğin tüketim ürünlerine yönelik tutumlarımıza bir bakın. Ürünler aynı kalite veya işleve sahip olsa bile bazılarına diğerlerinden daha fazla değer veriyoruz. En basitinden diş macununu ele alalım. Yapılan araştırmalar tüketicilerin dişlerini çizgili diş macunuyla fırçalamayı tercih ettiğini ortaya koymuş. Oysa düz renk macunlara göre hiçbir farklılıkları yok. Peki bu neden böyle? Çünkü renk çizgileri bize tek üründe birden fazla faydayı vurguluyor. Beyazlatma, nefesi tazeleme, bakterilerle savaşma gibi. Görsel olarak çizgili diş macununun daha etkili olduğu gibi bir yanılgıya düşüyoruz. Tabii bu tercih son derece irrasyonel. Düşünmeden verdiğimiz pek çok diğer karar gibi. Tabii bu sadece bir örnek ama işin özeti biz duygusal varlıklarız ve bizimle ilgili mantığa dayalı varsayımlar genellikle oldukça yanlış. Bizler çoğu zaman özellikle tüketim söz konusu olduğunda çok daha ilkel dürtülerle, duygularla ve sezgilerimize dayanarak karar veriyoruz. Bunlar ölçülemeyen veya somut olmayan kavramlar tabii. İşte bu nedenle Rory Sutherland'ın deyimiyle psikomantığa dikkat etmek ve çoğu kişinin aptalca bir çözüm olarak gördüğü bir pazarlama taktiğini denemek aslında bizi parlak sonuçlara götürebiliyor. İkinci bölüm. Şeytan bazen ayrıntılarda saklıdır. Günümüzde çoğu marka tamamen dünyanın en iyisi olmakla ilgileniyor. Müşterinin en çok tercih ettiği ürün olmak isteyen markalar genellikle dünyanın en büyük sorunlarına büyük çözümler bulmaları gerektiğini düşünüyorlar. Ancak başarı bazen en küçük ayrıntılarda saklı olabilir. Ürün veya hizmetinizde yapacağınız küçücük bir düzenleme bazen dünyalar kadar fark yaratabilir. Müşteri beklentilerindeki ayrıntılara dikkat ettiğinizde aslında derin bir kelebek etkisi yaratmasının muhtemel olduğunu görürsünüz. Minicik bir değişiklik sisteme yayıldığında koskoca bir pozitif etkiyi büyütebilir. Hadi bir örnek vereyim. Elektronik ürünler satan zincir mağazalardan Best Buy'ın web sitesini kullanan pek çok müşteri satın alma işlemi yapmak istediklerinde bir hesap oluşturmak zorunda oldukları için mutsuzlardı. İnsanlar sitede bir hesap açtıklarında pek çok pazarlama mesajıyla rahatsız edileceklerini düşünüyorlardı. Aynı zamanda hesap açmak sevimsiz bir zaman kaybıydı. Bu nedenle bazı müşteriler siteden satın almadan çıkıyorlardı. Müşteri davranışlarını gözlemleyen site tasarımcıları bu sorunu çözdü. Kayıt ol butonunu devam et butonuyla değiştirdiler ve kısa bir cümle eklediler. Sitemize alışveriş yapmak için bir hesap oluşturmanıza gerek yok. Ödeme işlemine devam etmek için devama tıklamanız yeterli. Sonuç mu? Alışverişlerini tamamlayan müşterilerin sayısı yüzde kırk beş arttı ve bu da yalnızca ilk ayda fazladan on beş milyon dolar gelir elde edilmesini sağladı.
Kısacası ürün ve hizmetlerinizle ilgili iyileştirmeler sizin düşündüğünüz kadar devasa olmayabilir. Bazen küçük değişiklikler koskocaman sonuçlar yaratabilir. Ancak bunun için müşterilerinizin beklentilerini çok iyi anlamanız gerekir. Fakat burada bir sorun var. Biz insanlar genelde neye ihtiyacımız olduğunu pek de bilmiyoruz. Daha doğrusu davranışlarımızın pek de mantıkla alınmış kararlar olduğunu söylemek mümkün değil. Bir markadan beklentimiz sorulduğunda genelde kalite, fiyat, bulunurluk gibi şeyler söylüyoruz. Ancak aslında satın alma aşamasındayken bu kriterlerden çok daha farklı şeylere bakabiliyoruz. Çünkü duygusalız ve çünkü dürtüseliz. İyi peki ama madem ki insan ne istediğini bilmiyor, biz müşterilere sormadan nasıl strateji kuracağız? Cevabı basit. Aptalca sorular sorarak. Şaşırdınız mı? Hadi bunu bir sonraki bölümde açıklayayım. Üçüncü bölüm. Aptalca ve mantıksız sorular sorun. Kitapta ünlü reklamcı ve stratejist David Ogilvy'nin söylediği süper bir cümle var. Pazar araştırmasının sorunu insanların hissettiklerini düşünmemeleri, düşündüklerini söylememeleri ve söylediklerini yapmamalıdır. Kısaca insanların tercihlerini anlamak için kullandığımız dürbünlerimiz kırık ve hatta çoğu zaman işlevsiz. Bu nedenle ürün ve hizmetimizi iyileştirme yönünde en iyi kararı vermek için insanların ne hissettiğine daha fazla odaklanmamız gerek. İnsanların söylediklerine çok da fazla güvenmeyeceğiz açıkçası. Duygusal ihtiyaçlara ve dile getirilememiş arzulara cevap vermemiz gerek. Bunu yapmanın en iyi yoluysa şu: kendimize mantıksız sorular sormak. Bildiğiniz basit ve hatta aptalca sorulardan bahsediyorum. Varsayalım bir restoranınız var ve daha çok kişi gelsin istiyorsunuz. İnsanlar neden restorana gider gibi temel bir sorudan başlayın. Burada bariz bir cevap var. Evet, aç oldukları için. Ama bu mantıklı olan cevap. Halbuki biz duygulara inmeliyiz. Psikolojik gözlemde bulunursak aslında insanlar sosyal ilişkiler içinde olmak ve hatta statü olarak gördükleri için restoranlara gidiyorlar. Öyle ya, bir restoranda harcayacağınız paranın bir kısmıyla kendiniz için bir şeyler pişirip karnınızı doyurabilirsiniz. Ya da bir büfeden ufak bir atıştırmalık alabilirsiniz. Ancak bir restorana gitme motivasyonunuzun arkasında birçok duygusal faktör var. Hizmet edilme, önemsenme, sosyalleşme, nerede yediğinize bağlı olarak statü. İşte bu nedenle bir restoran açacaksanız temel duygusal ihtiyaçlara hitap etmeniz sizi farklı kılacak olan şey. Yazarın belirttiği gibi akıllı yanıtlara ulaşmak için çoğu zaman gerçekten oldukça aptalca sorular sormamız gerekiyor. Hadi bir başka örnek vereyim. İnsanlar neden dişlerini fırçalar?
Bunu sorduğunuzda yanınızdakiler delirdiğinizi düşünebilirler. Ancak duyguların ve dürtülerin kararları etkilediği bir evrende mantık için çabalamak en iyi yaklaşım değil. Yukarıdaki sorunun gerçek cevabı iyi görünmeye çalışmak ve ağzınızın kokmamasıdır. Ve eğer yüz farklı mikrobu öldüren bir macun iletişimi yerine yirmi dört saat kalıcı nane kokusu iletişimi yaparsanız ürünün daha fazla tercih edilmesini sağlayabilirsiniz. Peki varsayalım duygusal beklentileri çok iyi anlayamadık. Yeterince aptal sorular sokamadık ya da mantığımızın içinde sıkıştık, kutunun dışına çıkamadık. Bu durumda insanlara bir ürünü veya fikri nasıl satacağız? Cevabı algılarla oynayarak. Nasıl mı? Hadi onu da bir sonraki bölümde anlatayım. Dördüncü bölüm. Algılar gerçekleri şekillendirir. Algı her şeydir. Hepimiz dünyayı farklı şekillerde algılıyoruz. Birimiz bir odanın çok sıcak olduğundan şikayet ederken diğerimiz odanın çok soğuk olduğunu düşünebilir. Psikologlar bu olguyu psikofizik olarak adlandırıyor. Yani algının insandan insana nasıl değiştiğinin ve en önemlisi gördüklerimizin, hissettiklerimizin nesnel gerçeklikten nasıl farklılaştığının incelenmesi psikofiziğin alanı. Şimdi bu uzun cümleyi bir örnekle açıklayayım. Birkaç yıl önce İngiliz çikolata şirketi Cadbury's, favori ürünlerinden biri olan Dairy Milk'in tadının eskisi gibi olmadığını söyleyen pek çok müşteri şikayeti almaya başladı. Şirket ilk başta şaşkına döndü. Yıllardır formüllerini değiştirmemişlerdi. Ancak değiştirdikleri bir şey vardı. Çikolatanın şekli. Ve bu müşterilerde ürünün tadının da değiştiğine dair bir yanılgıya sebep oluyordu. Kısacası insan algısıyla ilgili hiçbir şey tamamen nesnel değil ve en küçük, en önemsiz şeyler bile dünyaya bakış açımızı etkileyebilir. Bir başka örnek vereyim. General Mills isimli gıda şirketi bin dokuz yüz ellilerde yeni bir ürün pazara sürüyor. Hazır bir kek karışımı içeren ürün, müşterilerin sadece su ekleyip karışımı kek kalıbına dökerek kek pişirmesini mümkün kılıyor. İlginçtir ki ürün iyi satmıyor. Bunun nedenini anlamak için General Mills, pazar araştırmacıları ve psikologlardan oluşan bir ekip görevlendiriyor. Ve ekip ne buluyor biliyor musunuz? Tüketicilerin kek karışımıyla yemek pişirmenin çok kolay olduğu düşündüğü ortaya çıkıyor. Mutfak becerilerini sergilemek isteyen kadınlar için bu bir hayal kırıklığı. Bunun farkına varan marka strateji değiştiriyor. Eğer pişirme işlemi çok kolaysa ve bu nedenle ürünü istemiyorlarsa süreci biraz zorlaştırabiliriz diye düşünüyorlar. Bu amaçla karışım değiştiriliyor ve sürece ek bir adım tanımlanıyor. Yumurta eklemek. Şirket ürünü yeniden piyasaya sürdüğünde kutunun üzerine sadece bir yumurta ekleyin diye yazıyorlar. Yani algıyı kişilerin de kendinden bir şey kattığı boyutuna doğru çekiyorlar. Sonuç mu? Satışlar hızla ivmeleniyor.
Hadi biraz da zaman algımızdan bahsedelim. Zaman söz konusu olduğunda algılarımızın bize ne denli oyun oynadığını anlayabiliriz. Bazen zaman hiç bitmeyecekmiş gibi gelirken bazen de su akmış gibi hissediyoruz. Bir şeyi beklerken zaman geçmiyor mesela ama sosyal medyada gezinirken bir bakıyoruz ki yarım saat geçmiş. Zaman algımız oldukça göreceli. Bunu işinizde nasıl uygulayabilirsiniz? Örneğin bir doktorsanız bekleme odanızda insanların keyifli vakit geçirmelerini sağlayacak düzenlemeler yapabilirsiniz. Veya örneğin bir asansör firmasıysanız daha hızlı hareket eden asansörler yapmak için milyonlarca harcamak yerine asansörlere koyduğunuz eğlenceli bir ekran ile zamanın daha çabuk geçtiği hissini uyandırabilirsiniz. Unutmayın, algıladığımız her şey gerçeğe dönüşür ve o yüzden insan algısını değiştirmek son derece önemlidir. Beşinci bölüm. İyi bir fikrin zıttı yine iyi bir fikir olabilir. Belirli bir segmentte pazar liderine meydan okumak istiyorsanız o üründen daha kaliteli veya daha ucuz bir alternatif yaratmak son derece mantıklı. Sonuçta kim parasının karşılığını daha fazla almaktan hoşlanmaz ki? Ancak pazardan anlamlı bir pay kapmak için mutlaka rakip ürüne odaklanmamız gerekmiyor. Kitapta yer verilen harika bir Red Bull örneği var. Red Bull pazara girerken en azılı asitli içecek rakibi olan Coca-Cola'nın daha lezzetlisini yapmadı. Şişesi daha havalı olan kolamsı bir ürün de yapmadı. Aslında rakiplerden daha pahalı olan küçük bir teneke kutuda tadı tuhaf bir içecekle pazara girdiler. Peki dünya buna nasıl tepki verdi? İçecek dünyanın en iyi alkolsüz içeceklerinden biri haline geldi. Milyonlarca kişi tarafından tüketildi. O kadar başarılı ki tüm dünyada sporla ilişkilendirilen bir ürün ve belki de en önemlisi Formula birin ana markalarından biri. Peki bu başarı nasıl oluştu? Aslında bu iki ürün tamamen farklı ideolojilere ve duygulara hitap ediyor. Eğer bir bardaysanız ve alkol almak istemiyorsanız Coca-Cola sipariş etmek istemezsiniz. Ancak Red Bull içerseniz havalı biri olarak kabul edilebilirsiniz. Evet, bu mantıksız, dürtüsel, saçma. Ancak bir barda kola içmek sizi sıkıcı yapacakken Red Bull kanatlandırabilir. Öyle değil mi? Bir örnek de Uber'den gelsin. Taksilerin piyasaya hakim olduğu dönemde oyunu değiştiren harika bir girişim fikriydi Uber. Onları ezberlenmiş taksi deneyiminden farklı kılan en önemli şey müşteri beklentilerine psikoloji perspektifinden bakmalarıydı. Uber, müşterilerin taksi beklerken rahatsız oldukları şeyin bekleme süresinden çok ne kadar beklemeleri gerektiğini bilmemeleri olduğunu keşfetti. Yani insanları aslında bu belirsizlik yoruyordu. Uber buna akıllıca bir teknolojik çözüm getirerek az önce konuştuğumuz gibi algı her şeydir ve güçlü bir ürüne meydan okumanın fiyat ve kaliteden bağımsız bambaşka yolları olabilir. Bu nedenle insanların duygusal ihtiyaçları size saçma gibi görünse de Aslında odaklanmamız gereken en önemli yer burasıdır. Ayrıca araştırmalara göre en iyi fikirler genellikle en şaşırtıcı yerlerden ve en beklenmedik insanlardan ortaya çıkıyor. Şimdi biraz saçmalamanın gücünden bahsedelim. Altıncı bölüm. Bazen en saçma fikirler en iyisi olabilir. Yer çekimi, penisilin ve mikrodalga fırın gibi dünyanın en devrimci keşiflerinden bazılarına baktığımızda çoğunun tesadüfen ortaya çıktığını görebiliriz. Bazı durumlarda ise bu buluşlar kaşiflerin ilk başta mantıklı gelmeyen tuhaf fikirleri test etmesiyle ortaya çıkmıştır. Sıra dışı fikirlerin peşinden gitmek ve risk almak dünyanın en başarılı girişimcilerinin çok iyi bildiği bir şey. Sonuçta girişimci olmak için geleneksel mantığın sınırlarını test etme konusunda rahat olmalısınız. Kulağa tamamen saçma gelen bir fikir belki de aradığınız cevap olabilir. James Dyson'ın elektrik süpürgesi buna süper bir örnek. O zamanın geleneksel aklı böyle bir ürün yaratmanın kötü bir fikir olduğunu öne sürerdi. Çünkü elektrik süpürgeleri yalnızca tüketiciler eskisini değiştirmeye ihtiyaç duyduklarında isteksizce satın alınan ürünlerdi. Kim daha da pahalı olan havalı bir elektrik süpürgesi almak için zaman ve para harcardı ki? Aslında pek çok insan. Dyson sıradan bir ev eşyasına biraz heyecan katarak ve alışılmışın dışında ürün tasarımlarıyla ortaya çıkarak dönemin ev hanımlarının büyük bir bölümünü eşlerinden Dyson marka süpürge istemeye itiyor. Çünkü ürün hanımların prestij ve estetik ihtiyacına hitap ediyor. Bugün bile Dyson süpürgeleri geçtiğimiz yüzyılın en başarılı ürünlerinden biri olarak görünüyor. Şimdi başka bir örnek vereyim. Bir dönem Amerika'da suç oranları dükkanlar özelinde oldukça fazla artmış. Özellikle geceleri, yani dükkanlar kepenklerini indirmişken artan bu suç oranı ile ilgili birçok araştırma yapılmış. Faillerin bir kısmı yakalanmış ancak olayların ardı arkası kesilmiyormuş. Yeni bebek sahibi olmuş dönemin dedektiflerinden biri bebek yüzlerinin insanları sakinleştirdiğine dair bir yazı okuduğunu anımsamış bir anda. Ve birçok insana son derece saçma gelen bir fikir öne sürmüş. Kepenkleri bebek yüzüyle boyayalım. Polis merkezindeki pek çok insana saçma gelen bu fikri denemeye karar vermişler ve birkaç mağazanın kepenklerini değiştirmişler. Sonuç? Mükemmel. Test edilen mağazalardaki suç oranı son derece anlamlı bir şekilde düşmüş. Şimdi saçma görünen bir fikir harika sonuçlar doğurabilir. Bu nedenle lütfen kutunun dışında düşünün ve aklınızdaki fikirleri saçma da olsa lütfen test edin. Sonuçları denemeden bilemezsiniz.
Özeti bitirirken, dünyamız mantıksız düşünceye takmış durumda ve bunun fiziksel bilimler alanındaki sorunları etkili bir şekilde çözdüğünü hiçbirimiz inkar edemeyiz. Ancak insan davranışları söz konusu olduğunda mantık her zaman geçerli değil. Bazı sorunlar basitçe mantığa aykırıdır. Bu yüzden onları çözmek için farklı bir yaklaşıma ihtiyacımız vardır. Eğer rasyonel kafa yapımızdan kurtularak duygulara, dürtülere ve psikolojik ihtiyaçlara cevap verebilirsek, saçmalamaktan korkmazsak ve mantıksız görünen olasılıkları da değerlendirirsek şimdiye kadarki en yaratıcı fikirlerimizle tanışabiliriz. Aptalca sorular sormayı lütfen unutmayın. Umuyorum bugünkü özet hoşunuza gitmiştir. Beğenir, yorumlara devam yazar ve kanalımıza abone olursanız devam edebilmek için bize de müthiş bir motivasyon olur. Ne de olsa duygusal varlıklarız ve böyle şeylere ihtiyaç duyuyoruz, öyle değil mi? Görüşmek üzere.